Göster. Koy şuraya. Daha çıkıyor bak. Tamam. Yani demek ki arkadaşlar ben yokken bu şekilde oluyor. Aç oğlum, aç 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 aç. Ya aç bak. Bak. Topla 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 ben. Bak o biberleri al tek tek. Tamam, topla topla göstereceğim ben şimdi. Şimdi Muhammed kardeşim, Kadıköy'ün bu hafta ustalar da dahil izinlerini iptal ediyorsun. Tamam mı abi? İşte bu dükkanda bu yüzden bereket olmaz Halil. Tamam. Çek oğlum. Bak. Bak bak bak, hiçbirisi yenmemiş. Oğlum. Yani ben bunları söylerken, tamam mı, kendi dükkanınız gibi bakmadığınız müddetçe ensenizdeyim. Bilginiz olsun. Bu hafta hepinizin iznini iptal ediyorum oğlum. Ustalar da dahil. Tamam mı?